Yeni bir PUBG Mobile bölümünden herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Al kırdım kırdım.
Bugün bir video ile geldim karşınıza. Bak kanalda 2300 tane video var. Bence en iyi video bu. Çünkü bu videoyu arkadaşlar sizden gelen yorumların doğrultusunda yaptım. Bu çekmiş olduğum videoyu arkadaşlar bir tane takipçim böyle 48-49 yaşında sizler gibi izleyici bir abimiz yorum yapmış. YouTube'da böyle bir tane videonun altında gördüm arkadaşlar yorumu. Yorumu şuraya kocaman bir şekilde koyacağım arkadaşlar. Yorumu okumayacağım ama ne anlatmak istediğimi ben sizlere tarif edeyim. Yorum biraz uzun çünkü. Abimiz demiş ki karton satıcısı olarak demiş oyuna gir. Kendini böyle bir dilenci karton satıcısı olarak demiş tanıt. Oyunun tam yarısında da arkadaşlar böyle zenginim de kendini böyle multimilyoner olarak göster. İnsanların tepkisi ne olacak demiş. Vallahi ben böyle bir şey düşünmemiştim. Böyle bir video çektim ama gerçekten çok şahane. Gerçekten böyle çok güzel bir video çıktı arkadaşlar. Video sizlerle, sizler de böyle aklınızdan geçen yapmamı istediğiniz troll önerilerinizi arkadaşlar yorumlar kısmına yazın. Böyle en çok beğeni alan arkadaşlar video önerisini ben video olarak çekmeye çalışayım. Çünkü bu kanalı beraber şekillendiriyoruz arkadaşlar. Sizlerin istediği videoyu çekmek benim hakkım aslan kardeşler. Elimden geldiği kadar da sizleri güldürmeye, eğlendirmeye çalışıyorum. Çünkü ben bu işi yaparken gerçekten çok eğleniyorum.
Helal lan Yusufi.
Fazla vaktinizi almadan sizlere video alacağım ama videoya geçmeden önce inşallah el birliğiyle bu videoyu 20.000 beğeni yaparız arkadaşlar. Gerçekten hak ediyor 20.000 beğeni. Çok sağlam bir video oldu. Şimdi videoya geçelim.
Hiç panik yok, hiç panik yok. Çok eğleneceğiz, çok. Çok eğleneceğiz. Öpeyim.
Bahçeye biber ektim de kız meyrem meyrem meyrem. Bahçeye biber ektim de kız meyrem meyrem meyrem. Ne zaman geberecek de yar eğlen eğlen eğlen.
Ne oluyor lan?
Ne zaman geberecek de yar eğlen eğlen eğlen.
Tövbe yarabbim. Ya otomatik geçmeyi unutmuşum. Kapatmaya.
Senin o gavur kocan da kız meyrem
Aynen.
Yani neden kapatmadınız?
meyrem meyrem. Senin o kibar kocan da kız meyrem
Ya unuttum ya. Açık kaldı herhalde.
Al işte.
meyrem meyrem.
Hı.
Başım şişti.
Ne zaman
Sesini kapattı.
Meryem Meryem der gideriz artık.
kabaracak da yar eğlen eğlen eğlen. Ne zaman
Adam ne güzel Meryem'e şarkı bestelemiş.
4 numara.
kabaracak da yar eğlen eğlen
4 numara.
4 numara.
eğlen.
Tipe bak Allah'ını seversen.
Ah aman aman.
Tipe baksana.
Bu ismine baksana nickine Soğancı Orhan. <laughs>
Oy, selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Aleykümselam.
İyi oyunlar arkadaşlar. Anam nasıl zengin takıma denk geldim la. Oha. Dedektif Binbaşı Royal bu maçı izliyor.
Abi bu enerji ne sende ya? Çok güzel enerjin var senin.
He la valla bugün işler güzeldi vallahi, Allah çarpsın var ya, bugün çok mutluyum ha.
İsmin de Soğancı.
Keyfim de yerinde.
Allah bereketini arttırsın.
Gelin isterseniz ben indireyim.
Ne iş yapıyorsun?
Eyvallah, gelin ben indireyim.
Ay abi.
He ben dilenciyim.
Bak abi biz rank kasıyoruz.
Dilenciyim ben.
Dilenci misin?
He dilenciyim ben.
Dilenci mi?
He dilenciyim.
Ben de doktorum.
Tövbe yarabbim. Allah bereketini artırsın dedim bir de.
Doktor musun? Güzel.
Ben de polisim.
Ya niye ben seni takip ettim?
Ya nereye götürüyorsun sen bizi?
O da niye atlamadan abi?
Ne bileyim niye moda atlamadık?
Alo.
Abi al işte ya.
Sen takip aldın ya bizi.
Ha evet.
Yanlışlıkla kabul ettim ya.
Şey atlayayım mı? Şu oraya atlayayım mı?
Nereye?
Şora nere şora?
Şoraya. Şora işte. Şora.
Şoraya nereye? Bir isim yok mu?
Şu taraf. He şey. Yazmıyor ismi ama değişik bir şey. Gri bir yer var. Gri sarı bir yer var. O atlayan mı? Şora bak.
Allah'a emanet gidiyoruz.
Şora bak. Şora iyidir herhalde ya.
Abi orada köprünün başı orada nereye gidiyoruz?
Ay hemen daldı biraz.
Bak şu ne bak. Gri bir yer var ya değişik. Onunu satayım.
Gri bir yer.
Oha. Royal abi sen...
Ha aşağıdaki etkinliği diyor herhalde.
He etkinlik orada etkinlik. Royal abi sen arabayla iniyorsun la. Oha.
Abi sen dilencilik mi yapıyorsun?
Tabii kardeşim.
Ben mi yanlış anladım?
Abi ben hem dilencilik yapıyorum.
Doğru anladım değil mi seni?
Ben hem dilencilik yapıyorum hem de karton topluyorum sokaklarda.
Ya Allah yardımcın olsun. Karton toplamak güzel bir şey.
Allah razı olsun.
Geri dönüşüm ama dilencilik niye?
He. He abi şimdi karton bazen çıkmıyor. Yani iş yaşamak için para kazanmamız lazım. Karton çıkmadığı zaman da caminin önünde dileniyorum ama dilenciliği şey yapıyorum abi.
Adamlar indi.
Oy adamlar var.
Abi çok adam indi. Öldük burada.
Oy ne çok kişi la.
Çok var ya.
Abi dur.
Ne oynuyorum la?
Vay be Orhan'a
Oha.
Üstte adam var.
bak.
Orhan'ı boş ver de adamlar yanımızda. Silah düzgün bir şey yok.
Oy.
Aynen öyle.
Burada 50 kişi var. 50 kişi var burada. Oha. Ne oynuyorum la?
Abartma abartma, o kadar da değil.
50 kişi var.
Oha var ya. <laughs> Ne oynuyorum? 6 tane ölüm var.
Adam var ya.
Allah'ım 7 oldu.
O ne yaptı la öyle?
Allah
Ben
Vallahi temizledi.
önümden dört kişi aldı. Gördüm.
7 kişiyi öldürdüm. 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum durmadım. Biliyor musun o şarkıyı?
Tamam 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 kanka. Hey hey biliyorsun.
Oy. Ne oynadım la?
Doğancı abi sen niye dilencilik yapıyorsun?
He.
Ben onu anlamadım hala.
Abi geçimimi sağlamam için
Normal çalış. Tamam da çalışıyorsun zaten.
çalışıyorum. Bazen karton çıkmıyor. Ne yapayım?
Bedenimi mi satayım?
Başka bir iş yapabilirsin.
Karton çıkmadığı zaman
Adam mı vurayım?
Benim tipim bozuk ya. Benim tipim bozuk. Bana şey yapmıyorlar. İş vermiyorlar.
tiple ne alakası var abi bunun?
Ne bileyim. Ben gittim burada bir tane holding var.
Harbiden ya.
Holdingde dedim şey yapayım, iş başvurusu yapayım dedim. Almadılar dedim. Temizlik memizlik de yaparım dedim.
Holding'de.
He.
E, o tiple seni almazlar tabii holding.
Temizlik memizlik yaparım dedim, olmadılar. Ne bileyim niye almadılar?
Sen bu bence holdingde dilencilik yapmıştır.
Benim de...
<laughs> Almamışlardır.
<laughs>
Yok ya orada iş alan satın alma müdürü var bir tane şerefsiz. İş alan insan kaynakları mı ne var bir şey yapıyorlar ya. Ben onu cuma namazından çıkarken caminin önünde ben para istediydim ondan.
Bir de şerefsiz.
Ondan almadılar beni işe.
<laughs> Adam akıllıymış. <laughs> Adam akıllıymış.
Beni tanıdı.
Ben de olsam ben de vermem yani.
Artık adam nasıl tanıdıysa bunu artık ne kadar adam kına gelmiştir adama.
Allah bilir adamdan neler istedi ya.
Vallahi adamı nasıl sömürmüş.
<laughs> Hiç güleceğim yoktu ya.
Bu tipler var ya. Almayana kadar bırakmıyorlar.
Adam beni tanıdı, almadı işe.
Allah Allah.
Vallahi ben de olsam ben de almam.
Ben de olsam ben de almam vallahi.
Niye, ben ne yaptım ki? Ben de zaten abi şey yapmıyorum bak, haftanın belli günleri çalışıyorum.
Helal. Dileniyorsun ama.
Haftanın belli günleri dileniyorum ama her zaman dilenmiyorum ki.
Var ya şimdi bu ne paraları kaldırıyordur.
Yok be, o kadar fazla para falan
Haftanın
Yok.
kaldırmıyorum.
bir de belli günlerini dileniyormuş. Diğer günlerde ne yapıyorsun?
<laughs> Cuma günleri mi dileniyor?
Diğer günlerde karton topluyorum. He, cumalar dileniyorum.
Cumaları boş geçiyor herhalde.
Bir de cenaze olduğu günler dileniyorum. Bakıyorum caminin önünden geçiyorum, varsa orada tabut dileniyorum. Tabut yoksa dilenmiyorum.
Hı, bak günlüğün ne kadar
Tövbe yarabbim.
Adam.
kardeş?
Valla değişiyor abla günlüğü. Mesela caminin tuvaleti açık olduğu gün 1000 lira 2000 lira falan alıyorum.
Hı.
Caminin tuvaleti kapalıysa o gün fazla para kazanamıyorum.
Vay be.
<laughs> Adamlar
Şimdi tuvaletin kapısıyla ne alaka? Ben onu anlamadım da.
affedersin sıçarken bile para ödüyorlar herhalde
Nasıl bir
Evet.
dilenciye.
teşkilata düştük?
Şimdi caminin tuvaletinin kapısı niye açıkken biliyor musun abla? Ben şimdi karton topluyorum ya.
Heh.
Kartonları ben o tuvalete ıslatıyorum çeşmeyle.
Tamam.
Hortum çekiyorum, ıslatıyorum, daha fazla para basıyor.
<laughs> Yaptığın ayıp değil mi?
Sen de işini biliyorsun ha.
<laughs>
<laughs> Sen de işini biliyorsun. Milleti dolandıra dolandıra dilene dilene öğrenmiş her şeyi.
Ne oynuyorum la?
Ama yaptığın çok ayıp he.
Uzmanı ya, evet.
Ne oynuyorum la? Yaptım, ne ayıp be, ne ayıp.
Abi mesela yanlış anlama da mesela şimdi bugün
Gidip ıslatıyorsun kartonları falan.
oyuna gireceğine mesela gidip çalışsan elin ayağın tutuyor değil mi?
He, kartonları ıslatıyorum, daha fazla kilo basıyor. Abi zaten ben çalışıyorum.
Sağlıksal bir problemi yok inşallah.
Şu anda yo bak ben Ankara'nın Polatlı ilçesi Şentepe mahallesinde oturuyorum. Ben o Şentepe bölgesinde topluyorum kartonu. Şimdi yoruldum, çay ocağına oturdum. Çay ocağında dinleniyorum.
Hı.
İzin saatim.
Dinleniyor mu oyun mu oynuyorsun?
Çok çalıştı. Doğru.
Ya dinleniyorum, PUBG oynuyorum işte.
<laughs> Doğru.
Oyundan sonra tekrar mı dileneceksin?
Yok dilenmeyeceğim. Ben teraviye kadar karton toplayacağım. Teraviden sonra dileneceğim.
He.
Bir de dileceğim diyor hala ya. <laughs> Bir de hala söylüyor.
Aç gözlü.
Abi Ramazan benim. Abi Ramazan benim
Doymayı
Abi
gelir kaynağım.
bilmiyor.
teraviye gidince kesin ayakkabı çalacak arkadaş.
Yok ben hırsızlık yapmıyorum. Hırsızlık yok bende. O bizim Hüseyingil yapıyor hırsızlığı.
Abi dilencilik de bir hırsızlık.
Teşkilat bunlar.
Sen meslek olarak algılamışsın.
Abi ben gidiyorum, ben zorla insanın gırtlağına çökmüyorum ki.
Yani insanların duygularından oynamıyor mu?
Gırtlağına çökmüyorum ki ben insanların.
Tamam. Şimdi sen abicim bana geldin.
Ne yapıyorsun?
Benden para isteyeceksin. Nasıl isteyeceksin? Bir söyle bakalım.
Abi Allah rızası için bir sadaka. Abi ben Sivas'a gideceğim, memlekete de yol parası lazım abi.
Sivas'a gideceksin memlekete.
He, memlekete Sivas'a gideceğim abi, otobüs parası istiyorum.
Oo. Güzelmiş.
He.
Şey cumaları
Şimdi bu yalan değil mi? Bu yalan değil mi abi?
Yalan yalan ama duygu sömürüsü yapıyorum.
Yani
Yoksa ben ne desem abi, ben kredinin taksini ödeyemedim, bana Allah rızası için para desem verir misin sen?
vermez.
ya evine haciz falan gelse herhangi bir sıkıntı olsa insanlık olarak yardım ederim.
Tamam abi, evime benim haciz geldi la, insanlık olarak.
Herkese öyle düşünme.
İnsanlık olarak abi.
Ben böyle insanlara yardım etmiyorum abi.
<laughs> Bak hele, bak hele, bak hele.
Kusura bakmasın.
Direkt anında, <laughs> anında hemen.
Bak benim evime
Hemen anında. Adamın ruhunda var.
haciz geldi abi. Abi benim evime haciz geldi bak. Allah seni inandırsın.
Bak işte, al işte.
Seni inandırsın. Nereden bildin abi? Allah insanın kalbine, karşısına böyle insanlar nasip etsin abi.
Bak bak bak. Abi düşme abi.
Ne, seni Allah mı gönderdi?
Abi ne düşeceğim?
Royal abi seni Allah mı gönderdi? Sen Hızır Aleyhisselam falan mısın abi?
Yo PUBG'den geldim. Otomatik geçmeden geldim.
Otomatik çiftleşmeden gelmedin abi sen. Seni vallahi bak sen nereden bileceksin benim evime haciz geldiğini?
Çiftleşme diyor ya.
Ben söyledim ya.
Tamam sen benim evime haciz geldi.
Ben söyledim ya sana hani.
Haciz geldiğini nereden bildin abi?
Senin evin var mı ki ya?
Ya
Ha inekleri buldum ha.
vallahi ben ne diyeceğimi bilemedim şu anda. Bir şey demek istemiyorum. Durumunu da bilmiyorum. Abi.
Kasayı açtım ben.
Soğancı abi.
Royal abi.
He. Efendim abi.
Ben sana acıdım ya.
He la bana acılı benim evime haciz geldi ya.
Böyle çok çok içten de ama şunu söylemesen olmaz mı ya?
Niye abi?
İkimiz de biliyoruz öyle bir şey olmadığını. Zekatlar kaç paradı ya? Kızlar biliyor musunuz mu?
180 milyon. 180 milyon. Fitre.
180 abi.
180 milyon.
Onu da biliyor. Onu da biliyor. Onu da biliyor. Onu da biliyor. Onu da biliyor.
He 180 milyon abi biliyorum valla.
Hesaplamıştır.
Yo ben abi ben bir aydır topluyorum ben zekat paralarını.
Oo.
Bir aydır topluyorsun.
He ben daha Ramazan başlamadan toplamaya başladım ben zekatları fitreleri.
Oha.
<laughs> Kaçar mı?
Ne kadar para topladın sorma sahip?
Vallahi abi şu anda 56 milyar falan herhalde toplamışımdır.
Hiç affetmiyor. Abi sen bizden iyi kazanıyorsun. Sen
Abi
Oha.
bize zekat vermen lazım.
Ramazan'da. Abi ben Ramazan'da şimdi ben 11 ay 11 ay takılıyorum, bir ay burada yani bizim kazanacağımız para Ramazan abi bizim de yani şeyimiz bu.
Peki normal günlerde ne kadar kazanıyorsun?
11 ay nasıl takılıyorsun?
Ya işte dedim ya caminin kapısı açık olduğu zaman günlük 500 milyon falan. Caminin tuvaletin kapısı açık olduğu zaman günlük 500 milyon falan kazanıyor.
Günlük 500 lira.
Ehe.
İyi para.
500 lira ne ki ya abi? Bir yemek parası aslında.
Cuma günleri caminin önünde diyorlar ya camiye yardım, camiye yardım.
He.
Allah rızası için. <laughs> Boş geçmeyin.
Yok ben onunla
Sen de onlardan diyor mu?
Hiç. <laughs> Bence bunlar soğancıya daha fazla yardım ediyorlar camide.
ben şey abi camiye yardım değil de ben direkt ben Allah rızası için istiyorum.
Allah hayrını kabul etsin.
Camiye yardımcılar başka. Onlar kasa falan koyuyorlar. Onlarınki resmiymiş.
<laughs>
<laughs> Allah'tan onların
E,
Resmiymiş. Tabii senin belgen yok.
parasına çökmemişiz.
<laughs>
ben var ya ben bu deveye de bindim gerçek hayatta biliyor musunuz mu?
Deveye
Nasıl bindin?
Tabii o kadar
de bindi.
E, ben şeye gittim, Suudi
yükü nasıl taşıyacaksın ki?
Yani.
Arabistan'a gittiydim.
<laughs> Suudi Arabistan'a da gitmiş.
He Riyad'a gittim.
Orada da mı dilencilik yaptın?
Benim bir tane böyle şey yaptım, dilenirken bir tane abiye denk geldiydim.
Ya abi yiyor seni ya.
O beni oraya götürdüydü.
Bu kim? Oraya gitmek kim?
Ya,
Gittim, yalan söyleyeceğim.
Gitmiştir ya. Niye yalan söylüyor? Yok canım, hiç yalan söyler mi?
Neyle gidecek abi ya?
Sabahtan beri hep doğru söylüyor.
Ben yalan falan söylemem abi.
Yalan söyler mi?
Ben vallahi çok sevdim sizi ha.
ya,
Bak bak.
Yok canım.
<clears throat> Vallahi.
Biz de seni çok sevdik de şu dilencilik muhabbeti olmazsa çok güzel olacak.
Ya şey abi bu Ramazan fitre zekatları verirsiniz değil mi?
aynen.
Sen daha önce sordun ya kaç paraydı dedim ben 180 milyon dedim.
Yüzsüz burada bile dileniyor.
Ya dilenci değil bu.
Sen <laughs> dilenci uykuda bile dilenir.
Ha. Bu şey ya. Sen oruç tutuyor mu? Oruç tutuyorsunuz mu? Siz oruç tutuyorsunuz mu?
Elhamdülillah tutuyoruz.
Evet evet.
Evet.
Allah kabul etsin. Keşke tutmasaydınız la.
Tamam.
Niye?
Neden?
Sen?
Onun parasını da bana verirdiniz. Şimdi bir oruç tutmuyorsan günlük bir öğün yeme parasını başkasının garibana vermen lazımmış.
<laughs> Altyapısını yaptı hemen.
Veririz. Yine toplarız sana ya.
Her cevabını bak, her cevapladığımızda borçlu çıkıyoruz.
Yaparız bir şeyler.
Farkında mısın?
Aynen vallahi.
Aynen öyle.
Şimdi bak git, onda AVM var.
Tamam la, ben sana vereceğim, tamam mı?
Bunda arkada AVM var Ela. Sen AVM'yi al.
Hem kız
Ben P90 alayım.
Tamam.
abi, Soğancı abi, ben sana hem kızların adına hem kendi adıma 3 kişilik sana vereceğim, tamam mı?
Heh.
Söz.
Allah razı olsun la. Vallahi Allah razı olsun.
Delikanlı sözü. Delikanlı sözü.
Allah razı olsun. Vallahi İban atayım mı?
Ama bunu hayır.
İban atayım mı İban?
İban'ı bile var abi.
İban'ı da var. <laughs> Tam profesyonel.
Var var. İban var. Hangi banka istiyorsun?
Bence bunu Dubai'ye falan bunu
Hangi bankadan göndereceksin abi?
<laughs> Oha.
Oo. Bence biz seni Dubai'ye gönderelim ya. İban'la iyi çalışırsın orada.
Sen hangi... Her bankanın IBAN'ı var bende abi. İstersen şimdi havale EFT ücretleri yok post yok.
Post cihazında var mı?
EFT ücreti 12.80 olunca biz direkt dedik ki aradaki payı fazladan bana göndersin. Havale direkt şeyden daha kolay.
Bu 10 sene kalmaz milyoner olur.
Harbiden ya.
Vallahi.
Adam yolunu bulmuş gidiyor.
Tamam abi, sen bana maç sonu atarsın İban'ı. Sözüm söz. 3 kişilik atacağım ben sana.
Tamam maç sonu.
Hı.
Tamam Allah razı olsun abi.
Delikanlı sözü.
Allah razı olsun. Kaç para yapıyor abi?
Vallahi sen daha iyi bilirsin ya. 3 kişi 180'de hesapla.
4200 falan.
Durun kızlar, beni mi batıracaksınız ya?
Yok yok.
4200 dedi vallahi ben anlamam.
<laughs> 180 lira dedi mi de?
Yok 400 400.
Siz dost musunuz düşman mısınız?
4000 yok ya.
400 400.
Teşkilat mısınız?
Hayır ya 4200 lira falan dedi ya.
400.
Evet 4200 lira yapar.
Yok yok.
Abi şimdi bak 180 liradan abi 180 liradan 3 kişiye abi dur bir 180 liradan 3 kişi 4200 lira yapar abi.
Yok yok yok, öyle bir şey yok. O dolandırıcılar dolandırıyor beni şu anda.
Ben IBAN göndereyim hemen oyun sonunu beklemeyeyim. Sen hemen şimdi gönder abi.
Abi.
Tamam olur.
Allah, nereden bulaştık biz buna?
Abi.
Biz başımıza iş aldık.
Abi kusura bakma abi.
Bir de borç çıktı değil mi?
Vallahi.
Baksana önünde enerjileri bile topluyor.
4200.
Dilenci oldu nasıl belli. Her şeyi alıyor la.
Royal abi 4200 lira yapar abi.
Sömür.
4200 TL.
Abi 180 lira 3 çarptığın zaman ne oluyor? Nasıl 4000 yapıyor?
4200 lira dedi abi. 540 yapar ama sizin hesabınıza göre 4200 lira yapar.
Ben yanlış
Tam da sen kendi ağzından söyledin abi.
hesapladım.
180 lira diye.
Tamam abi 180 çarpı 3 abi 4200 lira işte ha, kardeş söyledi kız hangisiydi kimdi o Gül müydü Ela mıydı bilmiyorum ama.
Nasıl bir...
Benim matematiğim zayıf zayıf.
Gül
Allah çık valla İyi
Yanlış hesapladım ben.
O bilmez. İki kere ikiyi de bilmez o.
ki zayıf. İyi ki zayıf.
6.
Abi 4
Kızlar bizim rank işi yalan oldu.
<laughs> Vallahi.
Abi Royal abi.
Abi sen bu deveyi al. Ben takımı toplayayım.
Abi istersen ben desen değiştireyim onu getir de ben deseni değiştireyim Royal abi.
Desenin mi var senin?
<laughs> Bir de desen varmış Allah Allah.
He. Ver.
Dur hele.
Al abi.
Ne desin?
Al abi sen bununla git.
Ne oluyor anasını satayım? <laughs> Abi ben sözümü geri aldım. Sana para mıra yok.
Ya.
Niye?
Bu araba bende bile yok.
Abi kendi mi yaptı onu?
Ulan ayaküstü bizi dolandıracak.
<laughs>
Yok.
Oha.
Başka nasıl desenlerin var?
Oha.
Bende var desen var. Gel bin.
Ne var?
Hepsi var.
Abi desenin var da adam oyunda karakterin bile bak dilenci gibi giyinmiş.
Başka ne var?
Görüyor musun? Desenleri var bir de. Yani burada bile ruhunu işlemiş.
Adam yaşıyor yaşıyor. Aynen.
Allah bilir kaç kişiden böyle dilenmiştir bu oyun içi.
Lan söz verdik bir kere. Söz verdik bir kere. Yapacak bir şey yok.
Valla.
Abi sen de bir söz verdin ya.
<laughs>
Kandırdı bizi. Vallahi beni de kandırdı.
Adam bizden zengin abi, sen gidip söz veriyorsun ya.
Ya işin şakası makası valla ben dilenci milenci değilim ha.
Nesin?
Nasıl
Gel
Bak işte.
yani?
dilenci.
Yine.
Beyaz pay ben dilenci milenci ben böyle girdim kafa falan buluyorum insanlarla ya. Ben dilenci değilim. Aa mazot bitmiş bunun.
<clears throat>
Dur şimdi duygu sömürüsü yapıyor. Gurur yaptı dur.
Yo vallahi duygu sömürüsü falan yapmadım
Aynen.
Hmm.
arkadaşlar. Bak <clears throat> ben size şeyimi direksiyonumu da düzelteyim. Arkadaşlar vallahi ben dilenci falan değilim. Normalde ben giriyorum kafa buluyorum böyle ya.
Konuşması geldi.
Muhabbet sohbet yapıyorum.
Abi adam ikinci kanala geçti.
Ah, adamın diksiyonu
Ben
Abi her şey şimdi
bile düzeldi ya.
normalde gerçekten şeyim ya.
sen IBAN atıyor mu? IBAN atıyor mu atmıyor mu abi?
Yo IBAN'a falan ihtiyacım yok ya.
<clears throat>
Benim IBAN'lık bir mevzum yok yani. Ramazan ya öyle kafamı dağıtıyorum.
Bence biz sana atalım, sen bize gönder desenler mesenler.
Allah Allah.
Aynen. Vallahi ben de.
Biz sana atalım, sen bize gönder. Gel gidelim.
Oha burada adamlar var önümüzde. Normalde ben iş adamıyım arkadaşlar.
Gel.
İş adamısın ve oyundasın.
Aha. Aha ben iş
Ya
Ve
adamıyım.
yiyor bizi abi ya.
dileniyorsun. Dileniyordun az önce.
Bu saat iş saati değil mi
Yiyor bizi.
Ah lan beni vurdular burada.
abi? Aha.
Ay beni de vurdular valla.
Beni bir kaldırın ya.
Ay.
Bence çok yalan söyledin o yüzden.
Tamam.
Vallahi beni bir kaldırın ya.
<laughs> Vurdular seni.
Allah.
Vallahi hemen oradan beni bir kaldırın.
<laughs> Allah'ın sopası yok.
Bence.
Direkt çağrıda bizi kaldırın. Direkt kaldırın çağrıda da bizi. Hemen kaldırın bizi çağrıdan da. Hemen direkt çağır de. Bak bitiyor süre.
Gel ha.
Heh.
Sis var, sis at. Sis at, sis at,
Tamam
Tamam ben
sis at.
tamam, sakin ol.
çağırıyorum.
Sis at.
Çağırdım.
Ama kaçın bence oradan biliyor musunuz? Adamlar çok kabalık. Ben kaçarım arkadaşlar.
<laughs> Bir de satıyor bizi. Görüyor musun? Biz geldik kaldırma adam.
Da erkek adam kaçar mı? Gel savaş burada.
Yo vallahi arkadaşlar şey şimdi Ramazan ya ben ofiste oturdum biraz öyle kafa dağıtıyordum ya muhabbet edeyim böyle zaman geçireyim diye.
Adam hala ofis falan diyor ya.
Ora bayağı kalabalık arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar ben İstanbul'da Florya'da benim galerim var.
Biri baktan yemiyor ki. Bir de galerim var. Anana bakın.
Florya'da bir de.
Aha.
Nereden atıyorlar ya?
<laughs>
Oha.
İstanbul Florya'da galerim var.
Bu arada bir de galerim var.
Aha. Çanakkale Asos'ta 50 dönüm bungalov işletmeciliğim var.
Aynen.
Ne arabalar var
Benim de
Tabii canım
abi?
yatlarım katlarım var.
tabii.
Porsche, Ferrari öyle araçlarım var.
Aynen.
Öyle araçların satışını yapıyorum.
Porsche, Ferrari.
Aha. Öyle üst segment arabalar.
Sen neymişsin be?
Şu 6x'i benden biri alsın ya. 3-4 yok mu?
Aha vurdular valla.
<laughs> Beni de vurdular. Doğancı yetiş yetiş.
Valla ben arazideyim arkadaşlar.
Geldiler.
Soğancı değil bu arada ismim Kemal.
Bana soğancının
İsmim Kemal Metin.
Kemal mi?
Aha Kemal Metin.
Ben de Elah memnun oldum.
Abi ağaçta adam var ha.
Ben de memnun oldum.
Abi sağlı solu atıyorlar.
Ay.
Oy.
aman. Aman aman aman.
Gül gel gel gel. Gel gel.
Ah lan.
Bir
Hep
Geldim abi, geldim
dürbün yok mu ya?
bu Kemal Metin'in
3-4 yok mu?
geldim geldim.
yüzünden oldu.
3-4 yok mu ya? Şu
Yok vallahi.
Valla benim kutumda vardı arkadaşlar.
6'yı atayım ben.
Aa, yok.
İsterseniz alabilirsiniz oradan.
Ya dikkatimizi dağıttı ya.
Tabii tabii.
Abi kaç.
Yandık.
Abi geldiler abi.
Ah lan.
Öldük.
Aman be.
Adam sizin ölmenizi izledi ya.
Ah be.
Adam burada oturmuş bizi izliyor ya. Tipe bakar mısın?
<laughs>
Sattı bizi baksana.
Ya yok satma değil, ben
13 kili var.
Bak bak bak.
<laughs> yardıma geliyordum da size.
13 kil var. Sen ne ara vurdun?
He ben etkinlikte vurdum ya. Gerçi arkadaş işin şakası makası, ben böyle size gırgır şamata yapıyorum. Ben giderim böyle. Galeride oturuyordum böyle. Şeyde yoktu.
Yok yok estağfurullah.
İftarı bekliyordum.
Helal olsun abi, helal olsun.
Vallahi eyvallah. Böyle ben
İyi işlettin bizi ama.
Yapıyorsun bu sporu.
normal, ha eyvallah normal.
Abi niye böyle bot elbisesi giyiyorsun?
Ya işte
Neden bu şekilde yaptın?
ya dur değiştireyim bak, kıyafetlerimi değiştireyim. Dur nerede? Firavun giyeyim mi? Firavun iyi değil mi? Firavun giyeyim dur.
Adam sürpriz yumurta.
Adamın firavunu varsa var ya.
Aha, Firavun giyeyim dur.
Ehe diyor bir de.
Oha, bir de 7 seviye. <laughs> Bir de 7 seviye.
Aha. Ya benim bu hesabım 400-500 tane var destansı.
Ama gerçekten yaptığım hoş bir
Ya yok.
Abi bu hesabı çalmadın inşallah.
şey değildi az önce.
Yok yok arkadaşlar, hesap benim gerçekten kendi hesabım.
Neden insanlarla alay ediyorsun o zaman?
Yok alay etmiyorum ki. Normal bir insanların tepkisini ölçüyorum ben şu anda. Alay değil benim yaptığım. Sizin tepkilerinizi ölçtüm.
Kandırıyorsun ama.
Sohbet ettik, muhabbet ettik. Alaylık bir konu var mıydı arkadaşlar? Valla sevdim sizi ha.
Dalga geçtin resmen bizimle.
Yok be.
Ne diyeceğimi bilemedim.
Dalga geçmedim. Bak benim Antalya'da otelim de var.
Ben de şoklardayım şu an.
Antalya'da otelde size şey yapayım.
Gerçekten ya.
Bir gidin 3-4 gün kafanızı dinleyin. Antalya Lara'da.
Oo, otelde var.
Söz mü?
Aha. He ne olacak ya?
<laughs> Ben giderim abi.
He.
<laughs> Ben de giderim.
Abi biz sana IBAN atalım ya. Biz sana IBAN atalım. Biz seni bir
Ya şey yapın ya, sıkıntı yok.
Abi şu az önceki filtreyi neydi, Kemal'di değil mi?
işlerelim önce. <laughs>
Ha, Kemal evet, Kemal Metin.
Kemal Metin.
Kemal abi ben sana IBAN'ı atayım da sen şu filtreyi bana yollasana.
Tamam gönderin.
4200'dü.
4200 lira.
Evet evet. <laughs>
Ayıp ediyorsun kardeşim, ne olur.
Ama üçümüze de göndereceksin. Öyle olmaz.
Ama şok oldunuz mu arkadaşlar? Şok oldunuz mu öyle şey gibi, dilenci gibi takılınca?
Aynen.
Evet, Firavun 7 seviye çekince inandım.
Evet.
Vallahi vicdan bile yaptığım anların oldu yani.
Evet. Değil mi? Ya öyle kafa buluyorum.
Hı hı.
İnsanların öyle tepkisini ölçüyorum. Muhabbet, sohbet. Ben bir şey söyleyeyim, alana giremeyeceğim herhalde ben ya.
Hı hı.
Araba bulamazsam arkadaşlar.
Ölebilirsin.
Aynen öyle. Büyük ihtimal öleceğim gibi de.
Neyse biz seni izliyoruz ya.
Ya şuradaki buggy'yi almasaydık.
Daha farklı şeyler çıkacak mı?
Nasıl daha farklı şeyler? Yok be, daha farklı şeyler ne? Öyle dilenci gibi girdim.
Ne bileyim artık.
Ama sevdim ben sizi. Vallahi ekleyin ben sizi.
Otel var, galeri var.
Aynen. Yatlar, katlar, iş adamı.
Aynen aynen.
Daha nereye çıkacak dur bakalım.
Ha,
Dedim ya sürpriz yumurta.
İş adamı da ne iş yapıyormuş acaba merak ettim.
vallahi.
Abi eleman lazım mı yani? İş falan olursa yaparım ben.
Vallahi olur.
<laughs>
Sen nerede oturuyorsun?
Ben Hatay'da oturuyorum.
Hatay. Ha, güzel.
Evet.
Aynen.
Güzel güzel, çok iyi.
Bak sen bize abi işlemek istiyorsan kendini de affettir, günahlarını da affettir. Bizi işlettin şu anda.
Aynen öyle.
Aha.
Bence bak Hatay'da bir sürü evleri yıkılmış arkadaşlar var. Bence artık bir ev falan bir şeyler yaparsın.
Evet. Ya o kadar gücüm olsa keşke yaparım ya. Vallahi o kadar gücüm yok biliyor musun?
<laughs> O kadar gücün olsa, Ferrari'ler, Porsche'ler,
O kadar gücün yok mu?
He, vallahi o kadar gücüm yok.
Ulan Antalya'da Lara'da
oteller, şimdi o kadar gücü olsa.
Vallahi o kadar.
oteli var.
<laughs>
He.
Ulan bungalov evleri var.
Vallahi. He, şeyde Çanakkale Asos'ta.
Evet.
Ya daha neyin olacak?
Oo, daha neler çıkıyor.
Vallahi o kadar işte yok, o kadar gücüm yok, olsa kesin yapardım yani.
Ne demişler?
Hmm.
Zengin hala açtır, hala açtır.
Bak.
Anam beni vurdular.
Karnı hiçbir şekilde doymaz.
Ah lan bak beni gördü. Beni nereden gördü bu adam?
Vurdular.
Ah lan. Ben size ekleyeyim mi?
<laughs>
Ben size ekleyeyim mi?
Ekle ekle.
Ekle ekle.
Ekle ekle.
Valla. Kalite asla tecavüz değildir. Soğancı Orhan.
Teşkilata düştük valla.
Ben ekliyorum bak, istek gönderiyorum ben hepinizi. Nereden gönderiyorum? Şuradan gönder, gönder, gönder. Ben üçünüzü de gönderdim istek.
Kabul ettim abi.
Tamamdır. Tümünü de
Tamam.
Kabul edelim.
beğenik. Vallahi bence çok komik oldu arkadaşlar. Ekip de harbiden şok oldu. İlk başta maçın başında böyle tam böyle bir gariban, tam böyle bir fakir arkadaşlar. Maçın ortasında da multimilyoner. Vallahi çocuklara istek gönderdim arkadaşlar. İsteğimi kabul ettikleri zaman direkt yanlarına gideceğim, bakacağım ne olacak. Daha YouTuber olduğumu da söylemedim onlara. Dur şimdi YouTuber olduğumu söyleyeyim, daha üçüncü şok. Bir maç içinde bir takıma 3 kere şok.
Adam dilenciden girdi, yatlara katlara çıktı.
Ya aynen.
Ah geldi adam.
Aynen.
Hop hop geldi geldi geldi.
Çalar bungalov evler mi dersin?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Lan bu kıyafet de kalmış üstümde ya.
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleyküm.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Aleykümselam. İyi
Oha.
İyiyiz.
çok şükür sen.
<laughs>
Vallahi hakkınızı helal edin ya. Vallahi sizi biraz işlettim gibi oldu ya orada.
İyiyiz iyiyiz, aleykümselam.
Helal olsun ya.
Biraz mı?
He. Ya böyle
İban attırıyorsun kanka.
Bayağı.
vallahi böyle bir ben giriyorum böyle canım sıkılıyor. Şimdi ofiste oturmuşum. Florya'dayım şimdi, İstanbul'dayım. Ofiste oturdum, canım sıkıldı. Ne yapayım ne yapayım diye böyle eğlence arıyorum kendime.
İbanlarımızı atalım mı sana?
Ya siz şimdi ben IBAN'ları ödeyemem biliyorsunuz mu abla? Abla ben IBAN'ları ben böyle karton topluyorum. Ben nasıl ben size para göndereyim ki?
Bak yine başladı.
Bunda hala bir dilencilik var.
<laughs>
Yine
He.
Acaba
başladı.
Ruhunda var. Acaba
Royal abi.
Vallahi.
dilencilikle mi buraya geldin?
Ya vallahi benim He.
Evet ben de onu söyleyecektim ya.
Neyi?
Dilenerek mi buralara geldin sen?
Abi bu serveti nasıl yaptın?
He.
Dilencilikle mi?
Vardı biraz vardı, Allah'a çok şükür işte biz çalıştık çabaladık üstüne koyduk. Ya ben size bir de bir
Çalıştın,
Vallahi
şey diyeceğim ya.
çabaladın.
şoklardayım ya.
Abi ben şu saatten sonra gidiyorum dilenmeye. Hakkınızı helal edin.
Ya dilenmeye valla ben size bir de bir şey söyleyeceğim. Ben aynı zamanda benim bir mesleğim daha var arkadaşlar.
Evet.
Ben aynı zamanda YouTuber'ım.
YouTuber.
YouTuber mı?
He ben
<laughs>
aynen.
Yok abi.
Tabii tabii. Aynen.
Valla aynı zamanda YouTube'da 1 milyon
Aynen aynen.
Ne tarafa el sallıyoruz?
takipçim var benim.
Kaç takipçin var?
Aynen.
1 milyon.
1 milyon.
Rezil olduk. Ben çıkıyorum lobiden.
He aynen.
<laughs> Rezil olduk.
Abi kötülüyor ya.
Yo rezil olacak bir şey yok ya. Valla çok
<laughs> Abi zekat mekat istemez.
Ya
Adam dalga geçiyor
Ben gönderirim.
Yo valla.
ya.
İstemiyorum.
Çok, çok tatlı takımdınız. Valla işi şakası bak, harbiden ben YouTuber'ım. Bak YouTube'a Soğancı Orhan yazın ben çıkarım arkadaşlar. Baştan sona kadar kayıt aldım ben.
Soğancı Orhan.
He.
Bekle yazıyorum.
Bekleyin ben bekleyeyim.
1 milyon takipçim var.
Bekle.
He.
ben de yazıyorum. Bakayım bakayım.
YouTube'da 1 milyon, TikTok'ta 500 bin, Instagram'da 250 bin.
Oha gerçekten mi?
Oha mı?
He var var.
Oha.
He valla.
Yok artık.
Sen
Valla.
Sen.
sabahtan beri bizi mi trollüyorsun?
Yo troll demeyelim.
Abi ne yapıyorsun
Troll demeyelim de
Oo.
sen ya?
sohbet muhabbet diyelim ya. Valla ben size mesajla araba göndereyim, hatırası olsun mu? Dur.
Mesajlı arabaya.
Gönder abi, biz de göndeririz. Ben de
Gönder bakalım.
Dur.
gönderirim abime.
Ay şoklardayım ya.
Üçüncü şok geldi.
Gerçekten.
Valla hakkınızı helal edin. Bak bir mesajla araba göndereyim. En azından bir anısı kalsın. Ben baştan sona kayıt aldım biliyor musunuz arkadaşlar?
Al işte.
Valla baştan sona kadar kayıt aldım. Yarın YouTube kanalımı açacağım bunu. Oy Royal abi bana motor gönder.
Abi sen ne yaptın öyle ya?
<laughs>
Valla hakkınızı helal edin.
Hiçbir şeyin altında kalmayız.
Valla hakkınızı helal edin.
<clears throat> Helal hoş
Helal olsun ne demek.
Helal,
olsun.
Ben bunu YouTube'a paylaşabilirim değil mi?
helal olsun da iyi işlettiğimizi.
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Valla eyvallah, memnun oldum o zaman.
Paylaşabilirsin abi.
Yani
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Sen de
sen de kendine iyi
Sen de Allah'a
kendine iyi bak.
bak.
Hoşçakalın, eyvallah.
emanet.
Teşekkür ettik.
Var ya ekip şahaneydi, yemin ederim ekip şahaneydi. Ya kim olsa arkadaşlar şok oraya. İlk başta gariban fakir görüyor, sonra adam birdenbire multimilyoner oluyor. İnsan haliyle şok olur yani. Bir de adamlara YouTuber'ım dedim, 3. şoku da yaşattım. Bence çok güzel videoydu arkadaşlar. Ben çok eğlendim. Umarım sizleri de eğlendirebilmişimdir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlere şöyle kocaman bir kalp gönderiyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, Allah'a emanetsiniz. Eyvallah.